Merhabalar, bugün Antalya'da, Pakmaya'da hep beraber güzel bir etkinlik yapacağız. Antalya'da Rixos Sungate'deyiz. Mutfakta bakalım neler oluyor.
Herkes oruçlu olduğu için çok fazla vaktinizi almayacağım. Hoş geldiniz etkinliğimize. Afiyet olsun, Allah kabul etsin. Çok sağ olun davetimize icabet ettiğiniz için tekrar tekrar. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederiz Antalya'ya geldiğiniz için. Ee, ben baklava yufkalarıyla arasına güllü puding koyarak bayramlık şöyle güzel bir tatlı hazırladım. Çok nefis oldular.
Bugün harika bir etkinlik için Pakmaya bizi misafir etti. Bugün ağlayan kurabiye yaptım ben. Pakmaya'nın yeni çıkan çikolatalı portakallı pudingiyle Güzel bir sunum hazırlamaya çalıştım. Her şey için çok teşekkür ederim. Güzel bir gün oldu.
Pakmaya'nın güllü pudingiyle Ramazan'a özel e, güllaç hazırladım. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
E, past, pastam için içinde kullandığım e, çikolata e, çikolatalı puding, üzerine de çikolatalı sos kullandım ve e, Pakmaya'nın krem şantisini kullandım ve çok lezzetli bir bisküvili pasta yaptım.
Bugün e, Pakmaya etkinliğinde ben sürpriz kurabiye yaptım. Sürpriz kurabiyelerim içinde bal bademli puding var. Pudingi biraz koyu kıvamlı pişirdim. Kurabiye hamurumun bir tanesini patates e, doğrama aparatıyla bu şekilde şekil verdim. Ondan sonra içine muhallebimi koyup ay şeklinde kıvırdım. yüz seksen derecede pişirdim. Daha sonra da üzerine pudra şekeriyle sunum yaptım.
Merhabalar, ben Azra. Ee, Bir tutam kekik nokta com sayfasının kızıyım. Bugün annemle birlikte Pakmaya etkinliğine ben de katıldım. Çikolatalı portakallı pudingini ve e, toz çikolatasını kullandık.